Yolunu gözlediğim Temu alışverişime beraber bakalım. Bu şekilde bir masa lambası aldım ama ben bunu gece lambası olarak kullanacağım. Şu şekilde üç kademesi var. Gerçekten buna bayıldım. Kalitesi de enfes. Bu şekilde kaşıklık aldım. Yani yemeğinizi yaparken kaşığınızı koyabileceğiniz bir gereç. Aynı zamanda tabii ki de buna koyabileceğim gereçlerimi aldım. E, sunum severseniz benim gibi bunları da kesinlikle kaçırmamanızı öneriyorum. Beşli şekilde ve kaliteleri enfes. Mesela şu şekilde yemeğinizi yaparken koyabiliyorsunuz. Yine bu şekilde üçlü e, kase aldım. Bunları yemek sunumlarınızda kullanabileceğiniz gibi ev dekorasyonlarınızda da kullanabilirsiniz. Son olarak böyle bir şey aldım. Bu nedir derseniz hemen gösteriyorum. Bu şekilde böyle bir tabak haline geliyor. Bunu mesela anahtarlarınızı koymak için, gözlüğünüzü, telefonunuzu koymak için ya da salonda dekoratif ürün olarak kullanabilirsiniz.